Merhabalar. Konuklarımız sinemamızın bol ödüllü yönetmeni Serdar Akar ve gelecek yıllarda bol ödüllere aday Hande Türkel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Serdar abi, sizinle başlamak istiyorum müsaadenizle.
Tabii, ne demek.
Barda filmi gösterime girdiği yıl ilk film, kült bir film olmuştu. Büyük ilgi görmüştü. O zaman neler hissetmiştiniz?
Yani çıktığı zaman değil de daha sonradan daha çok beğenildi aslında Barda.
Evet, bazı filmler öyle oluyor.
Yani ilk çıktığında çok etki yapmadı. Evet.
Gösterim sırasında keşfedilemiyor ama sonradan bir ilgi oluyor.
Evet. Evet. Evet, o tabii daha hoş bir durum. Çünkü bir filmin kült olması için en az 10 sene yaşaması lazım. Yani onu o zaman bir şey diyemezsiniz. 10 sene geçtikten sonra ancak hala seyrediliyorsa, hala yazılıp çiziliyorsa, beğeniliyorsa o zaman kalmış oluyor film ve değeri o zaman değerlenmiş oluyor aslında.
Hı hı.
Yani benim şimdi 17. sene hala seyrediliyor. Çünkü yani ilk Barda hala seyrediliyor. Demek ki doğru bir yerden tutmuşuz. İyi, güzel filmmiş yani.
Evet.
<laughs>
Peki yenisinin çekilmesi ne nasıl olumlu yaklaştınız ki çekilmiş?
Evet.
Neler hissettiniz?
Çok sevindim önce. Çünkü zaten ben Barda'nın bütün dünyada çekilmesini istiyorum. Çünkü herkesin bir Barda'sı var.
Hı hı.
Amerika'nın da var, Almanya'nın da var, İsrail'in de var. Herkesin bir Barda'sı var bence. Bence her yerde çekilebilir ve çekilmesi lazım. Çünkü çok doğru yakalanmış bir hikaye bence. Ben ilk bizden çıkınca şeyi, çünkü Brezilyalılar önce teklif etmişti ama pandemi girdi, olmadı. Ama bizden bir şey gelince çok hoşuma gitti. Hande'yi de tanıdıktan sonra dedim tamam işte, yani oldu.
Hı hı.
Güzel de oldu.
Peki fikir nasıl ortaya çıktı? Yenisini çekelim fikri nasıl ortaya çıktı?
İşte dediğim gibi çok ilgi görmeye başladı
Platformlarda.
Platformda.
platformlarda falan. Çok ilgi görmeye başlayınca tabii yapımcılar <laughs> dediler yapalım mı öyle bir şey yapalım falan. <laughs> Yani öyledir ya. Ben de zaten istediğim bir şeydi. Öyle oldu.
Peki Hande Hanım, usta bir yönetmenin çektiği filmi siz günümüz koşullarına göre, yanlış söylemiyorum değil mi? Günümüz koşullarına göre yeniden uyarladınız.
Aynen, 17. Hı hı.
Şimdi usta bir yönetmenin çektiği filmi yeniden uyarlamak sizde mutlaka bir baskı oluşturmuştur. Değil mi?
Ya aslında oluşturmadı. Yani etrafımda çok fazla baskı vardı ama hikaye, eğer bir eser yapma peşindeyseniz ve hikayeye aşık olduysanız onun peşinden gidiyorsunuz. O sizin korkularınız, kaygılarınız, endişelerinizle yürüttüğünüz bir mesele değil film çekme, aşkı, hevesi, heyecanı.
O yüzden böyle bir uçurumun kenarında duruyorsunuz ve elinize bir balon veriyorlar ve hiç düşünmeden atlıyorsunuz. Mantıkla düşündüğünüzde asla yapılmaması gerekli olan bir şey. Çünkü zaten kült olmuş ve zaten çok iyi bir yönetmenin çektiği bir iş ve karşılaştırılacağınız insan da Serdar Akar. Onu düşünseydim yapmazdım ama aşk kalbe oturunca atlıyorsunuz o uçurumdan ve hiç düşünmedim. En kötü ne olur dedim. Senaryo çok kötü gelmedi gözüme. Serdar Hoca yine iyi bir yerde kalacak, <laughs> beni de bilmeyeceklerdi. Çok önemli gelmedi yani ve devam ettim aslında.
Peki günümüz koşullarına göre uyarlandı. Ne demek? Onu biraz açabilir misiniz?
Yani ilk Barda'da içeri girenler aslında bir sosyal meseleydi o. Sosyal ayrılıklar ve sosyal statü farklılıklarıyla alakalıydı. İlk Barda'da içeri girenler aşağılık kompleksiyle ve bir meseleleri vardı, bir dertleri vardı. Ve biz bazı noktalarda da o meseleyi haklı gördük. Toplumsal eşitsizlik vardı. O toplumsal eşitsizliğin içinde bir çocuğun kötüyü seçmesi ve kötü yola gitmesi bizim içimizi de acıttı. Biz o kötülerden çok nefret edemedik. Bir taraftan da hak verdik. Yani ben izlerken fırsat eşitsizliğinin, adaletsizliğinin çemberinde izledim filmi. Ama 17 yıl sonra Türkiye'de işler değişti. Sosyal ayrımlar kalktı. Artık okumuş, okumamış, iyi aile çocuğu, kötü aile çocuğu arasında bir fark kalmadı. Bir başka bir kötülük algısı oluştu. Başka birileri geldi. Bizim de bilmediğimiz, bizim de çok üstümüzde olan. İşte 17 yıl sonra o bara, o bilmediğimiz üstünlük kompleksine sahip ve her şeyi elde edip her şeyi yapabileceğine inanan ve bunun sonrasında da ceza almayacağını düşünen insanlar giriyor aslında. Yani beni heyecanlandıran buydu. 17 yıl içinde Türkiye'de o bara girenler nasıl değişti, ne hale geldi ülke suç anlamında. Onu gözler önüne sermek benim için heyecanlıydı açıkçası.
Peki yeni kötü insanlara karşı hazırlıklı mıyız sizce? Yani eskiden dediniz ya işte iyi aile çocuğu, kötü aile çocuğu, çeşitli versiyonları olan kötü insanlar vardı. Onlara karşı hazırlıklı mıydık bilmiyorum ama yeni kötü insanlara karşı toplum olarak hazırlıklı mıyız?
Yani şöyle bir örnek verebilirim. Ben bir film çekseydim ve deseydim ki sizi hastanelerde çocukları öldürüyorlar ve böyle o gördüğümüz gazetelerde gördüğümüz küpürlerden de bir kare koysaydım bana derdiniz ki saçmalamışsın.
Ütopik mi olurdu?
Ütopik derdiniz bana ama hazırlıklı değiliz. Asla anlamıyoruz. Anlayabileceğimiz bir boyutta değil bence şu anda. Kabul edebileceğimiz de boyutta değil ve sürekli şöyle bir şey oluyor. Neden sesimizi çıkartmıyoruz? Çünkü şok içindeyiz. Kötülüğün şu anda yerleştiği boyut bizim algılayabileceğimiz seviyede değil bence. En azından benim için değil. O yüzden de hazırlıklı değiliz. Hiç, hiç değiliz bence. Ama hazırlıklı olmalıyız galiba.
Serdar abi, siz 60 yıllık hayat deneyiminizden ve 35 yıllık yönetmenlik deneyiminizden yola çıkacak olursak kötülüğün sonu neye varacak abi?
Vallahi ben iyiliğin çok kazandığını görmedim.
Umut var sadece. Umut bitmiyor. Umut olduğu sürece de böyle devam edeceğiz diye düşünüyorum. Umut bitmeyecek çünkü yani.
Yani iyilerle kötüler arasındaki savaşı, iyiler mutlak zafer kimin olur?
Ya şimdi <laughs> zaten otomatik ismi iyi olunca pek gücü olmuyor. <laughs> Yani
Hande Hanım, izleyicilerin filmi izledikten sonra salondan hangi duygularla çıkmasını umarsınız?
Umduğum duygu, bazen adaleti bize vermezlerse onu sağlamak için bir şey yapabiliriz. Eylemde bulunabiliriz. O kötülüğe karşı dimdik durabiliriz. Durabilirsek de belki bir şeyleri değiştirebiliriz.
Siz neler söylemek istersiniz Serdar abi?
bu işte bu bir umut. İşte bize sanat umut veriyor. O da olmasa hiçbir şeyimiz kalmıyor.
Her şey daha kötü.
Peki sizi kötülüğe karşı bir kanıksama mı söz konusu yoksa kınlık mı ya da görmezden gelmek mi söz konusu?
Önce tespit dedi ya, biz bilmiyoruz, hazırlıksızız her şekilde diye. Bir önce bizim bir tespit etmemiz lazım sinemacılar olarak, sanatçılar olarak. Bir değişen, ülkenin değişen durumunu çabuk görmemiz lazım. Onları çabuk insanlara söylememiz lazım. Ama tabii bunu sinema yoluyla yapmamız lazım sinemacı olarak. Birinci görevimiz bu.
Siz Hande Hanım bu konuda ne düşünüyorsunuz?
İşte mesela şöyle bir şey oldu. İlk barda çok seviliyor ve o dönem için farklı bir şeydi. Aa, bir bara girip birileri vurulmuş. Ne kadar ilginç bir olaydı. Yani insanlar benim için ilginç bir şeydi. Çünkü hayatımızda böyle şeyler duymuyorduk, görmüyorduk, bilmiyorduk. Kötülük bu kadar yaygın değildi. Ama şimdi kötülük o kadar yaygın ki bu film daha gerçekçi bir yere çıktı hepimiz için. Hepimizin tanıdığı, bildiği bir noktaya doğru gitti yani. O yüzden de
Gerçeğinden daha gerçek oldu gibi bir şey oldu yani.
aynen öyle. Aynen. Yani hepimizin tanıdığı bir noktaya gitti ve o yüzden de insanlar yaptığımız için bu filmi bizden hoşlanmadılar. Ama bazen bir şiddet filmi şiddete karşı gösterilmiş bir tepkidir. Yani şiddet filmi sadece şiddeti öven, onu pornografileştiren, şiddeti temize çıkaran bir şey değildir. Şiddete karşı bir eylemdir. Tıpkı bir savaş filmi gibi. Bu filmi de ben öyle görüyorum. Şiddetin ne kadar kötü, ne kadar iğrenç, ne kadar zor olduğunu gösterip ona karşı bir eylem, benim için öyle en azından.
Peki şiddetin bu kadar yaygınlaşmasında sosyal medyanın bir etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Şiddetin bu kadar artmasında sosyal medyanın etkisinin dışında caydırıcı ve ürkütücü kanun ve kuralların azlığına parmak basabilirim sadece. Çünkü çok basit bir örnek vereyim. Bir sokakta 3 sıra park yapıldığını düşünün sizin sokağınızda. Bir hafta boyunca 3. sıra parka 1000 lira, 2000 lira ceza keserseniz bir daha kimse o sokağa park etmeye cesaret edemez. Türkiye'deki durumda bence böyle aslında. Caydırıcı yasalar.
Bence de şöyle de bir durum var temel olarak. Bir ülkedeki bu tip sosyal Vukuatlar, vakalar temel hakim kültürün yansıması olarak tezahür eder. Hakim kültürü neyse aşağısında onlar belirir. Yani onları onlar besler. Nasıl üretim güçleri belirler halk hareketlerini, bu da öyle bir şey. Bence yukarıdan aşağı inen bir durum var. Sonra da o aşağı inince de aşağıdan yukarı tepkisi oluyor onun işte. Biz de o umudu göstermeye çalıştık.
Peki annem size bugüne kadar yapılmış en büyük kötülük ne olmuştur?
Evet.
Ben öyle çok büyük bir kötülüğe maruz kaldığımı düşünmüyorum kendi adıma. Yani hani öyle çok trajik bir şey yaşamadım hayatımda. Ama şunu çok iyi biliyorum. Gece sokakta yürümenin korkusunu çok iyi biliyorum. Bunu kötülük olarak algılıyorsanız. Tek başına taksiye binmenin korkusunu çok iyi biliyorum. Dolmuşta tek kalmanın korkusunu biliyorum. Yani korkuyu biliyorum ben. Kötülükle çok yüzleşmedim. Şanslıyım, denk gelmedi.
Ama çevrenizden ve okuduklarınızdan, izlediklerinizden
Ama yani en son duyduğum her şey benim aklımın ve hayal gücümün çok ötesinde. Şu anda son bir haftadır, 10 gündür etrafta olan şeyler düşünce gücümün çok, hayal gücümün çok üstünde. Yani o yüzden en son çocukların öldürülmesi benim için korkunç bir şeydi.
size abi büyük kötülük yapıldı mı? Büyük bir kötülük yapıldı mı bugüne kadar?
Saymakla bitiremem ben o kısmı. <laughs> Yani oraya girmeyelim.
Gülüyoruz ama ben biliyorum Serdar abi zaman zaman çok kötülüğe maruz kaldı.
<laughs> Yani
Paylaşmak ister misiniz?
yok.
<laughs> Ben çok iyi aile çocuğu kaldım burada şu an.
Annem oyuncu seçiminizde özellikle hangi kriterleri göz önünde bulunduruyorsunuz?
Çok zorlu bir oyuncu seçimi vardı. Bizim için en büyük kriterlerden birisi de ilk Barda'nın oyuncu kadrosunun efsane bir level'a yükselmesiydi. Bir de bir şiddet filmi çekiyorsunuz, yani büyük bir gerilim içeren. O yüzden oyuncuların kendi içinde seçiminde çok gerçekçi ve inandırıcı olmaları gerekiyordu. O yüzden ilk callback'leri çok farklı bir yöntemle yaptık. 350 kişiye callback yaptık. Onda da şöyle bir yöntem uyguladık aslında. Gelen oyunculara dedik ki böyle bir naneli şeker verdik. 4 dakikanız var. Bu naneli şekeri yediğiniz anda korku, kaygı, endişe ve utanç duygularınız yok olacak. Bu odadayız, bu andayız. Ben Hande, yönetmenim, Harika Uygur, kas direktörü. 4 dakika içerisinde bu duygular yokken nasıl davranabildiğini bize göster dedik. Çok güzel gösterdiler. <laughs> Çok değişik şeyler yaşadık.
Evet.
Sınırlarını kaldıran ama sınırları koruyarak sınırlarını kaldıran oyuncuları da içeriye almaya çalıştık.
Serdar abi sizin kriterleriniz ne oluyor özellikle?
Bu tabii ikinci aşaması aslında şey. Yani bu zorlu kısmı burası.
Evet.
Tabii önce bu senaryoya göre kim olabilir? Yani yaşı, tipi, boyu, posu, kilosu, fiziksel özellikleri senaryoda çıkar ortaya aşağı yukarı bir karakteri. Önce onları tespit edip onların arasından işte böyle bu ayıklamayı biz de hatırlıyorsunuz işte biz de birinci Barda'da gene 3,5 ay süren böyle bir elemeden sonra bulmuştuk.
Çünkü ilk defa kamera karşısına geçecek insanlar var. Onları tanımıyorsunuz ve onları sizin görmeniz gerekiyor. Daha önce çıkanları biliyorsunuz. Yani görüyorsunuz yeteneğini sizin uygunsa sizin filminize ama ilk defaysa ya da yeniyse onları çok iyi test etmek gerekiyor. Hande de çok uğraştı işte günlerce, aylarca onunla uğraştı.
Peki Serdar abi, siz seks furyası döneminde çocukken bilet satan birinden günümüzün bol ödüllü usta yönetmenine kadar olan süreçte Türk sinemasını biraz analiz eder misiniz?
Evet.
İyi yolda mıyız, değil miyiz? Neye gidiyor? Şimdi izleyici sayıları düştü. Bu da sektörün bir hatası mı var yoksa yani genel bir sorun mu var?
O furyada biz satmıştık sinemayı da. <laughs> Ama şey hikayesi aynıdır yani. Sinema Paradiso'yla bizim sinemanın hikayesi aynıdır yani.
Evet.
Neyse. Şimdi bu tabii 5-10 yıl önce sorulduğunda çok film çekiliyordu. Bu sene de çok çekilmiş. Hatta Antalya'dan gelen şey bu sene 300 tane film çekilmiş. Tabii şöyle düşünüyoruz. Ne kadar çok çekilirse aralarından çok iyi film çıkma ihtimali yükselir diye düşünüyorsun.
Fizik kanununa göre öyle.
Normalde öyle demen lazım yani hani.
Evet.
Ama beklenildiği kadar çıkmıyor. Festivallerde falan seyrediyorum Türk filmlerini. Böyle bir tuhaf sinema anlayışına doğru gidiliyor. Uzun hikaye de neticesinde çok daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü mecralar değişti. Yani artık salonlar değil, başka yerlerde bu bir sürü yerde gösteriliyor, oynuyor ve bitmiyor yani.
Ya sorun oradan mı kaynaklanıyor abi? Nasıl olsa dijital platforma satarım, ya ne olacak işte fark edilmez, arada kaynar gider kafası mı?
Şöyle bir durum var. İki türlü bir durum var. Bir tanesi şu, sektör çok çalışıyor. Geçen sene kamera kalmadı. O kadar çok iş yapıldığı için. Yani bu sektör çalışıyor demek. Ama sektör nüfusu artınca kaliteli adamlar var mı oluyor. Ama öbür tarafta çıkan ürünler de acaba o kadar çokluğu karşılayan ürünler mi? O maliyetleri karşılayan ürünler mi? Orada da soru işaretleri var tabii. Daha dikkatli olmamız. Ki bu filmler çekilmeye devam edecek. Seneye belki 400 tane çekilecek. Yani,
Hani hep gururla söylenir ya işte 1972'de 302 film çekildi, biz 300 film çekildi yıllar gördük der Yeşilçam sinemacılar.
evet.
Yani gurur verici bir şekilde söylenir.
Değil ama o filmler seyrediliyordu. Şimdi çoğu seyredilecek yer bulamıyor bir de. Bir de öyle var yani.
Festivaller dışında.
Festivale de olmayan da var.
Evet, doğru.
Yani.
Yani bir film enflasyonundan mı söz ediyoruz?
Evet.
Peki yeni bir yönetmen olarak siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Film çekmek teknik olarak çok daha kolaylaştı. 35'in hakim olduğu zamana göre. Malzemeler çok arttı, teknik kadro arttı. Ama bu sefer de kendine bir yapımcı bulmak, filmine para bulmak çok zorlaştı.
Ama bulunuyor galiba, 300 film çekilmiş.
İşte onlar bulunuyor mu, bulunmuyor mu?
İşte evet.
Onlar belki işte biraz karışık meseleler.
Tam da bulunmuyor. Sadece yapabileceğin kadarını yapıyorsun. Ne kadar ekmek o kadar köfteye gidiyorlar yani. Gerçekleştirebilmek için hayalini pek çok şeyden vazgeçmek zorunda kalıyorsun.
Olsun da oluyor bazen.
Bir başlayayım kafası da var herhalde.
Evet, o yüzden de bir gariplik oluyor ama çok daha zorlaştı gerçekten inandığın, sevdiğin senaryoyu bir yapımcıya kabul ettirmek, onun hayaline girmek çok daha zorlaştı.
Serdar abi, kariyerinizin bu döneminde 35 yıldan söz ediyoruz. Ne hissediyorsunuz? Böyle geriye baktığınız zaman neler hissettiriyor o geçmiş yıllar size? Yani böyle aklınızda kalan
Çok değişti. Yani bir kere işte, yani mesela işte pelikülden buraya geldik. Hiç böyle bir şey mesela biz başladığımız zaman böyle bir hayal yoktu yani. Ben küçükken televizyon yoktu zaten de.
<laughs> Ya öyle demeyin.
<laughs> Yani <laughs> evet çok <laughs> değişti yani.
Ben de bile yani. Ben de bile tek kanal vardı <laughs> öyle düşün.
Hani değişiyor. Teknoloji çok değişiyor. Şöyle teknoloji ile giderek hızlı olarak değişiyor yani. Yani ne olacağı belli değil. Benim bir arkadaşım bugün dün söyledi. Kulağında çınlama varmış. Bütün verileri yüklemiş. Yapay zekaya sormuş. Çene yapından demiş. Şimdi doktoru ona bakıyor çene yapısından mı diye. <laughs> Yani
Mevzu çok değişti.
yapay zeka deyince abi, yapay zeka sizin yani sizi tehdit eden bir uygulama mı olur? Yani hani diyorlar ya işte Amerika Birleşik Devletleri'nde de işte Oyuncular Sendikası, Yönetmenler Sendikası uyarıda bulunmuş.
yok. Yok.
Ayağınızı denk alın, bak mesleğinizi elinizden alabilir diye.
Şimdi ama bu şöyle, bu gelişen bir şey. Sinema zaten 100 senelik daha ne olacağı belli değil ki. Yani 20 sene sonra gene bir hikaye anlatılacak. Gene görsel bir şey olacak ama onların nasıl olacağını şimdiden bilemeyiz. Yani şimdi videoya karşı mı çıksaydı pelikülcüler? Yani <laughs> şimdi zaten çıkamazsın ki bir şey olduğu zaman. Sinema öyle bir şey. Gerçekten gerekliyse kimse önünde duramaz o. Lazımsa gelecek.
Bir tehdit var mı sizce? Size karşı
Teknolojiden bize karşı.
yapay zekadan.
Yani şimdilik ben kurtarıyor gibi hissediyorum <laughs> kendimi. Gelecek kuşaklar için olabilir. Ama yok, hissetmiyorum öyle bir şey. İşime yarayacağını daha çok hissediyorum gerçek anlamda.
Yani.
Serdar abi, ticareti öğrendiniz mi?
Neyi
Ticaret.
Ticari.
anla işte, anladın mı?
<laughs> Ticaret.
<laughs> Yani anladın mı? Kelimeyi anlamıyorum yani.
Kim?
<laughs>
Çok alacağınız var mı abi piyasadan?
Yani.
Bir şeyler duymuştum da ben.
Yok, işin şakası bir yana şöyle bir durum var. Eğer bu telif meselesi bizde gerçekten işleseydi, yani ben çok iyi bir yerde olabilirdim. <laughs> Telif meselesi çok canımızı yaktı. Yani inşallah bundan sonra hakkıyla olur. Olacak gibi de durmuyor hala da.
Abi ben mesleğe başladığımdan beri yani bu lafları duyuyorum.
Yani bu var değil mi?
Benden öncekiler de duyuyordu mutlaka, duymuştur.
Yani. <laughs> Telif çok canımızı yaktı, yakmaya da devam ediyor. Nasıl olacak bilmiyorum yani.
Peki sektör olarak bu konuda bir misiniz, beraber misiniz?
Evet, beraber konuşuyoruz, çalışıyorlar çocuklar, yardım ediyoruz.
Yani
Her şeyi yapıyoruz ama yani
Gelişiyor da bu arada iyiye de gidiyor.
Umut var.
Yani devlet kurumunun kendisine haklarınızı teslim ettiğiniz zaman bir tuhaf oluyor yani.
<laughs>
Evet. Bir de çok alacağınız var mı abi piyasadan? Öyle bir şeyler duymuştum ben de.
Yok. Telif meselesinde dünyadan alacağım var yani. <laughs>
Şimdi vakti zamanında çok ünlü bir oyuncuyla röportaj yaptığımda dedi ki telif haklarımız olsaydı dedi. O dönemde okyanuslarda adalar satılıyordu. Yani yavaştaydı. İşte şu okyanusta şu adayı alırdım dedi. Ya, o kadar büyük bir param olurdu demişti. Bu röportajı ben 95'te yaptım abi. İşte 30 yıl geçmiş.
Hala öyle diyorlar.
<laughs>
Şu anda adaya gerek yok tabii. <laughs>
Peki Türkiye'nin ilk gerçekçi 18+ filmi, özellikle yazmışsınız. Bu ne demek Hande Hanım?
Yapımcıların bir kararıydı bunu yazmak. Ama aslında birazcık da ironi içeriyor aslında. Yani ironiyle söylenmiş. Aslında bir PR olarak değil de filmin içeriği ve yaşadığımız şey ve yaşadığımız şiddet dünyasına karşı ironi yapılmış laf. İroniyi anlayabilirsek aslında böyle o cümleyi de anlamış olacağız.
Serdar Akar'dan edindiğiniz en önemli öğreti ne oldu?
Ya benim için inanılmaz bir deneyimdi. Çünkü Serdar Hoca'nın filmleri benim için çok önemli filmler. Yani özellikle şeyi hiç unutmuyorum. Dar Alanda Kısa Paslaşmalar'dır benim en favori filmim. Çünkü hem futbol aşığıyım hem de o filmi ilk izlediğim anı hiç unutmuyorum. Üst üste sinemaya gitmiştim. Yani nasıl böyle bir şey olabilir?
Ben sete gitmiştim.
<laughs> Benim için inanılmaz.
Bursa'da.
Şimdi az önce de kendisine onu söyledim. Yani çok güzel bir şey benim için şu anda. Türkiye'de hayran olduğunuz bir yönetmenle yan yana röportaj veriyor olmak bence kusursuz ve hoş bir duygu. Yani aşırı mutluyum. Senaryo aşamasında çok güzel çalıştık ve çok güzel bir drama oluşturma anı yaşadık birlikte.
Evet.
Ve böyle güzel de anlaştık bence. Yani birbirimizi çok iyi tamamladık.
Evet.
Müthiş bir deneyimdi benim için. Hayatım boyunca unutmayacağım bir şeydi. Bu imkan geldiği için de bana böyle evrene teşekkür ediyorum yani. Çünkü hayran olduğunuz insanlarla buluşmak ve bir masada oturup bir şey üretmek paha biçilemez bir şey bence.
Serdar, kariyerinizin bundan sonraki dönemi için ne düşünüyorsunuz? Ne planlıyorsunuz? Var mı böyle aklınızda ya şu işi de yapmam lazım, şu filmi de çekmem lazım dediğiniz?
Yani çalışıyorum gene, yazıyorum kendim bir şeyler. Bir sinema filmi. Onları daha güzel yapmaya çalışıyorum. Aklıma yeni yeni şeyler geliyor. Dünya değişince, hayat değişince çok yeni konular ortaya çıkıyor. Onların üstüne gidiyoruz işte. Koşturuyoruz hala, devam. İnşallah ölürken aklımızda proje olmaz yani.
Allah geçinden versin abi.
<laughs> Tabii tabii.
İmkansız bir şey.
Yani.
Peki abi, şimdi ödüllü filmler çok fazla izlenmiyor. Ödül alıyor. İşte Altın Portakal, Altın Koza, işte Altın Lale. Buradaki sorun nedir abi? Neden izlenmiyor? Yani bir tanıtma, pazarlama sorunu mu var yoksa insanların kafasında ya ödüllü film şimdi ağır film algısı mı oluştu? Ve bu doğru mu?
Ya o festivallerin tercihleriyle alakalı herhalde. Ya festivallerin film tercihleriyle alakalı.
Ama yani ödül alıyorsa iyi film diye düşünülüyor ama izleyicisi olmuyor.
Tabii. Yüksek ihtimalle de öyle oluyor. %100 demeyeyim de yüksek ihtimalle de o film iyi film oluyor yani. Ha, gerçek sinema sever gidiyor seyrediyor.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz Hande Hanım?
Aslında aynı yerdeyim. Yani büyük bir önyargı da var insanların içinde. Ama gerçek sinema sanat severi alıyor o malı ve bir yere koyuyor mutlaka. İyiyse bir mal, bir değer görüyor ve değerin karşılığını alıyor. Hani popüler kültürde bunu almıyor olması onu kötüleştirmiyor ya da alıp raftan başka bir yere kaldırmıyor. Ama sonuçta hani hamburger çok da iyi yiyebilirsiniz ama az yersiniz. Ama ötekini böyle fast food'u alır, hani seri üretimi daha çok yersiniz. Onun gibi bir şey herhalde. Hızlı tüketim.
Peki bu hızlı tüketim, işte hızlı tüketim çağında yaşıyor olmamız yönetmeni nasıl etkiliyor? Yani bir gün beğenilen yarın tukaka oluyor, çok çabuk tüketiliyor.
Zor etkiliyor. Evet, çok zor etkiliyor. Yani projenize gidiyorsunuz bir yapımcıya ve diyor ki ben ölümü anlatmak istemiyorum diyor, ben kötü bir şey söylemek istemiyorum diyor. İnsanlar zaten çok mutsuz diyor. Şöyle biraz eğlendirelim diyor. Yani genel konsepte şöyle biraz eğlendirelim var. Şöyle biraz insanları mutlu edelim var. Şöyle biraz hafif olsun, kafaları dağılsın var. Öyle etkiliyor bizi de. Şimdi biz de o kadar böyle yapamıyoruz, yapmak istemiyoruz. Yaptığım işler de oldu bu arada. Buraya gelebilmek için bir bedel ödemeniz gerekiyor, bir şey yapmanız gerekiyor. Rüştünüzü ispat etmeniz gerekiyor. Ben de yaptım. Ama bir yerden sonra onu okeylemiyorsunuz. Çünkü o ispatı yaptıktan sonra. Ama yapımcı tarafı, parayı sağlayan adam diyor ki şöyle birazcık iyi hissetsin insanlar, zaten kötü gündem. O yüzden de öyle oluyor işler.
Serdar abi, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ki siz sinemanın neredeyse üç kuşak, üç dönemini görmüş birisiniz. Bu hızlı tüketim sizi nasıl etkiliyor?
Ama ben hala dünyadaki bütün filmleri ben çekeyim istiyorum. <laughs> Fark etmez yani.
Ben de öyleyim. <laughs> Gerçekten ben de öyleyim. Çekimlerin tamamı ilginçti. <laughs> Yani net ilginçti. Çünkü ben kendi adıma şöyle bir sistem kurmak istedim. Metot oyunculuğu yaptırdım oyunculara. Ve barı gerçekten içine kapalı kaldıkları bir yer haline getirdim.
Kötüleri oldukça serbest bıraktım. Oldukça neşeli, mutlu, istediklerine sahip olan bir ekiptiler ortada. İyiler de çekim yaptığımız süreç boyunca aralarda dahil bağlı ve yerdelerdi. İsteklerini hiçbir şekilde karşılamadık. Kimi buna karşı çıkabilir, kimi onaylayabilir, kimi anlamayabilir ama benim sistemim, benim yöntemim böyleydi bu film için. O yüzden de her şey çok garipti. Yani ben ilk kez bir sette kestik dedikten sonra ekipten kimsenin kıpırdamadığını, oyunculardan kimsenin yerinden ayrılmadığını, duygudan çıkmadığını, duyguya devam ettiğini ve duygunun hiç kesilmeden 12 saatlik bir set boyunca devamlılığının olduğunu gördüm. Yani sanki her gün tek plan bir şey çekiyormuş gibi, tek sahne, tek planda akıtıyormuş gibi bir set gerçekleştirdik. Çünkü içinde yaşadıkları travma çok ciddi bir travmaydı. Ve o duygu kesilip işte karavana gidip sigara, çay, sohbetler, aşağı indik tekrar falan öyle bir film değil. Bunu yapan yönetmenler vardır, bunu böyle kurabilen, bunu buradan yapabilen. Ben öyle bir yönetmen olduğumu düşünmüyorum. Yani öyle bir yönetmen olmak istemedim bu filmde. O yüzden de böyle bir yöntem uyguladık. O yüzden külliyen böyle bir çekilseydi set şeyi, böyle bir Cannes'da ödül falan alırdık belgesel. <laughs> Hani böyle ne yaşadılar ve ne yaşatılıyor diye. Ama oyunculara da çok yaradı. Bize de çok yaradı. Hepimiz için müthiş bir sinerji geliştirdi.
Peki başka neler söylemek istersiniz Serdar abi? Filme dair, kendinize dair, sektöre dair söylemek istediğiniz başka neler vardır?
Vallahi güzel film, güzel filmler seyredilsin sinemada.
İnşallah abi. Siz neler söylemek istersiniz?
Sektöre ve sektörde yapılan sanat şeyine karşı ön yargılarımızın sanatta yeri olmadığını, ön yargıyla sanat yapılamayacağını, hiçbir sanatçının da ön yargılı olmaması gerektiğinin altını böyle kalın harflerle çizmek istiyorum. Oyuncular için, müzisyenler için, senaristler için, kameramanlar için bunu böyle diliyorum ve yolluyorum. Ön yargılarınızı yıkın lütfen diyorum.
İnşallah. Hayırlısı olsun. İnşallah bol izleyicisi de olur.
Umarız.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.